Bam bam da alabiliriz arkadaşlar. Çok kill. Ben bu maç 32 kill alırım diyorum ölmezsem. Çatıda, hala çatıda. Burada da biri var. Oy! İyi. Ben dedim ki Allah! <laughs> Kanka bok yoluna ölüyorduk lan. İyi, ucuz yırttık. Ucuz yırttık, hiç sıkıntı yok. Aa! Ya öbür taraf pusu atmış ya. Ya küfür edeceğim ya. Gerçekten küfür edeceğim ya. Geri zekalı ya. 24 saat orada pusmuyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum ya. Of ya. Of vallahi köşeye gitti pusu sandım ya. Red zone. Ya hayır hayır hayır. O bir canım red zone'da kullanmak istemiyorum. Abi kullanmak istemiyorum.
Ben aslında yok.
Değerli dostlarım, bugün tam da Stranger Town'un üzerinden geçen bir uçakla karşı karşıyayız. Yani buraya çok gelen olur lan, çok çok aşırı. Bu aralarda oyunun hype'ı yüksek bir tık. Oyuncu sayısı arttı yani, gerçekten arttı arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama yani bu mod olabilir. Bu mod olabilir, tekrardan geri dönüşmüş, geri döndürmüş olabilir insanlar ama benim öncelikle bir silah bulup yargı modunu açmam lazım. Kanka şunu ver bana bari. Zafer yolunda. Tütü. Adamlarda şans yok. Benim bir suçum yok. Kanka orada loot atılır mı öyle? Öyle loot mu atılır? Önce etrafını bir kolaçan et. Bir vur. Bir rahatlat ortalığı. Arkamda biri var. Ya bu da aynı yerde gelmiş loot atıyor ya. Ya kanka gerçekten kafanız mı iyi ya, anlayamıyorum. Dur şuradan dolaşacağım. Aa, arkada da var. Dur dur dur. Rasomaka deviri. Geliyorum. <laughs> Kanka arkanda kapı yapmış. Lan! Kanka ya özür dilerim. Ben biraz oyalandım ya. Ben oyalandım biraz. Şöyle halledeceğim.
Helalsin abi. Artık ölüsün. Şimdi orada zıplamasa o beni vurabilirdi. Yanlış oynadı çocuk. Birazcık gerizekalıcı oynadı ama aldık. Lan. Oğlum. Lan biri kalktı gitti lan. Oğlum ne oldu orada? La. Oyda. Oraya adam geldi. Adamın benimle ne alıp veremedi var acaba? Oraya doğru oynayacağım abi. Çok kilim gidiyor ya. Çok kilim kaçıyor. Geldim. Seni lanet pusucu seni. Yan kanka. Yanmak sana çok yakışacak. Şimdi burası bir tık tamam gibi ha. Ne dersiniz? Hala var mıdır sizce? Son bir tur buradan turlayabilirim de. Devam. Alanın ortasına doğru gidelim arkadaşlar. Buralarda kimse yoktur. Çünkü biz zaten en köşeden başlayarak temizleyerek 13 leşle buradan ayrıldık. Oy abi çok iyi değil mi? Çat. Bak. Ya kanka ben yolumda giden bir yolcuyum ya.
Ay çok kötü oynadım. Lan oğlum ne oluyor? Lan ne oldu orada? Ya bana ping girdi ya adama girdi. Birbirimizi vuramadık. Kanka neredesiniz? Benzinim yok. Gerçekten benzinim yok. Abi şu drop'a hızlı gitmem lazım ya. Fişekse efsane zor. Bu arada benim canlanma kartım var değil mi? Var. 8 dakikası var. Daha rahat oynayabilirim. Bam bam da alabiliriz arkadaşlar. Çok kill. Ben bu maç 32 kill alırım diyorum ölmezsem. Oo, araba değil o. Araba değil o. Fişek. Gerçekten fişek atmışlar. Ama o fişeği çekmeden alsaydım iyiydi. 3 set alırdım ya. Orada sıkıyorlar. M24'lü mü acaba? O buradan atıp oraya pusu mu atmış sahiden? Hadi AMR. Harbiden verdi. Tamam. 8x'imiz var. M4'ümüz var. Gayet iyi durumdayız. Şu adamdan belki bir 4x çekebilirim. Ya tek başına olmasaydı bu iyiydi ya. Red Zone. Ya hayır hayır hayır. O bir canım Red Zone'da kullanmak istemiyorum. Abi kullanmak istemiyorum.
Ben aslında yok.
Defol git lanet olası pislik.
هذا من الغرفة. والله مقلت ورب الكعبة.
Ne anlatıyor lan bu? İyi oynadı adam ha. Çatıda o. Çatıda, hala çatıda. Burada da biri var. Oy! Burada da biri var.
Burada da biri var. Burada da biri var. Sadece nerede olduğunu bilmiyorum. Aniden bir yerden çıkarsa beni çok ürkütecek. Aa! Ya öbür taraf pusu atmış ya. Ya küfür edeceğim ya. Gerçekten küfür edeceğim ya. Geri zekalı ya. 24 saat orada pusmuyorsa ben de hiçbir şey bilmiyorum ya. Of ya. Of vallahi o köşeye gitti pustu sandım ya. Lan bu ne? Ay! Ay! Lan adamın içine girdim çıktım. Galiba ona bir şey olmuyor. Çok oyalanmaya gerek yok. O kilimi almaya gideceğim geri. Kanka sıkma sen de bana ya. Ya dışarıdaki takım gelmeseydi bütün bombaları oraya kullanacaktım. Ben dışarıdaki adamlar bir tık zorladı beni orada. Ben onlarla savaşırken bile çıkıp bir kere göstermedi. Dur bakayım hala orada mı? Ya yan binada var 2-3 kişi ama. Bunlar onlar değil ya. O çocuk bu değil. AMR yok bunlarda. Çocuk buraya bir yere daha pusmuş. Bu çocuk sıkıntılı bak. Ya bu çocuğa öleceğim gidip ya. İnatlaşıyorum ya. İnatlaşmamam lazım. Bu alandan çıkmak zorunda zaten. Enerji içiyor da.
Ulan bu it o, bu it. <laughs> Gerizekalı lanet olası pis herif ya. Ayarımı kaçırdı ya. Kaç saattir pusu pusu pusu. Allah'ım. Bir de geçmiş buraya pusmuş ya. Neyse dur şuradaki bagime binip geri gideyim ben. Sorun yok kanka. İntikamımızı aldık. Gerçekten çok sinirlenmiştim. Sıkıntı yok. Sağımdan bir araç gidiyor. Bir kişi galiba. Devam edelim. Adam uçtu suya. Korkudan ben olsam ben de uçardım. Ben onu yemem be kanka. <laughs> 23 leş olmuş, 30 olur demiştim ben. Ya o Toki beni çok oyaladı. Toki beni oyalamasaydı rahat olurdu. Lan. Gitsenize işte ya. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Çok sıkıntı abi, ben bir yerden bakıyorum. Onlar zıplıyor. Onlar zıplıyor da. Solumdan da birileri sıkıyor. Konuşacağım bunlarla da vurmaz inşallah ya. Kanka. AMR mermisi versene, AMR mermisi.
Adamsın abi.
AMR mermisi ver.
Abi vurmuyor vurmuyor.
Lan bizi düşürsem gerçekten şurada bir adam var kanka da ona
Mezarcı abi. Aa adam ya. Abi.
Enemies ahead!
bakıyorum. AVM varmış lan. Hı.
Abi. Abi seni çok seviyoruz abi.
Kanka ben de sizi seviyorum. Oyunun sonuna kalın, tamam mı? Ben gidiyorum şimdi.
Tamam abi.
Tamam abi. Abi seviliyorsun.
Oyun sonuna kalacağız abi.
Tamam kanka, hadi şansınız bol olsun. Şu aracı alıyorum ben, siz
Sağ ol abim.
Teşekkür ederim.
başka araç bulun. Ya da bir araca bırakayım sizi. Hadi seviliyorsunuz kanka. Lan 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 ezime.
Adam ya.
Seviliyorsun seviliyorsun.
O adamı arıyorum kaç saattir ya. Ya anlamadığım konu, daha iyi oynayabilirdik ya. Daha iyi oynayabilirdik. Lan 24 yaşamışız. Daha ne kadar iyi oynayacağız. Camperlarla savaşmışız. Ben de bazen bokunu kaçırıyorum değil mi? Gerçekten öyle. Ben de bazen bokunu kaçırıyorum. Önümde bir şey patlıyor. Bir basıp oraya oynamam lazım. Birazcık sıkıntı. Oraya uçup oynamam lazım. Sol açı alırsam daha rahat oynarım ama. Bakacağım. Sol açı daha iyi. Uçarak oynayacaktım da. Şimdiye kadar çoktan kaldırmıştır. Lan. Hayır hayır hayır. Lan biri molotof atıyor buraya. Orada orada. Ne yapıyor lan Boziso? Her yer adamlı, buraya bir geldim. Burada iki takım birbirine girmiş. Ya da 3 kişi bu bir tane adamı darlıyormuş. Yok yok. O üçü bir adamı darlıyormuş. İyi. Ben dediğim gibi Allah'ım ya Resulullah. Kanka bok yoluna ölüyorduk lan. İyi ucuz yırttık. Ucuz yırttık, hiç sıkıntı yok. Lan bizim adamları vuruyorlar. Şurada. Şu taraftan ses duydum. Vurdu lan herhalde Efe. Efe'lerle biraz oyun oynayayım ben, dur. Gel kanka işte gel. Son bir kişi kaldı, onu arıyorum bebeğim. Selamünaleyküm.
Cihan abi.
Merhaba, ne haber?
Aleykümselam abi.
Son adamı arıyorum kanka ya, bulamadım.
Ya abi köprüdeki
Biliyor musun olduğunu lan?
biz de arıyoruz abi ya.
Biliyorum, şurada biri düşürürse yardıma geldim de diğeri yok. Kim bilir nerede yatıyor biliyor musunuz? Allah Allah.
O da zıplıyor lan. Gidelim bakalım, onunla da konuşalım ya, bir şey olmaz. Abi Babit'i ihanet edebilir mi? Oğlum 28 yaş var, herhalde etmez ya. Gel gel hadi gel. Alana giremeyeceksin şimdi. Öleceksin, kalacaksın oralarda. Abi vallahi bir kill bir killdir ya, boşa atmayacağım. Oğlum orada ölüyor. Ana gördün mü?
Öldü.
Lan salak herif ya. Lan biz sıkmıyoruz sana, girebilecek mi diye bakıyorum ya. Gerizekalı. Lan ben alana girebilecek mi derdindeyim. Girsin diye dürbün açtım, bekliyorum öyle. Abi çıldıracağım ya. Keşke vursaydım ya. Ulan baktım spreyi gömdü orada, anladın mı? Ulan dedim bu sıkıyor. Tepki verince kadar da indirdi beni zaten. Tebrik ederim kardeşim. Gerçekten mükemmel. Abi bundan sonra kimse zıplamasın ya. Ciddiyim, zıplamayın abi. Ulan benim bayrak ne oldu? Ulan bayrağım değişti anasını satayım. Arjantin oldum lan. Ya 4745 hasar var, zıpladı ya. 31 kilim olacaktı ya. Ya vallahi sıkıyor ya. Abi zıplamayın rica ediyorum arkadaşlar. Oyunun sonunda da zıplamayın. Başında da zıplamayın. Böyle hoş olmuyor ya. İhanet ediyorlar abi. Gerçekten ihanet ediyorlar ya. Yorumlarınızı cidden çok merak ediyorum arkadaşlar. Benim hatam mıydı? İhanete uğramak normal bir şey miydi? Yani ben öncesinde sıktım ya adama. Ama sonrasında hiç sıkmadım ki adama. Adam girsin, alan geliyor artık girsin. Ben bile alana doğru yürümeye başladım falan. Karşısında zıpladım. Yine ihanete uğradık arkadaşlar. Yine ihanete uğradık. Kimseye güvenmeyin abi. İhanete uğruyorsunuz yoksa gördüğünüz gibi. Yapacağım hiçbir şey yok. Güzelim maç. 31 killik maç heba oldu ya. Bak, öteki çocuklar ne güzel problem yaşatmadı bana, tamam mı? Aralarında böyle şerefsizler de çıkıyor arkadaşlar. O yüzden ben bazen hani vuruyorum zıplayanları mecburen, anladınız mı? Sizle alakası yok. Bak, iyi niyetliler de vardı. Orada şey vardı. Efe ile 60 FPS mi 45 FPS mi ne var? Onlar mesela. Onlar sıkmadı, vurmadı. Ha bir de onları ben düşürdüm falan, hani dalga geçtim böyle biraz onlarla, hani bak benim falan gibisinden, başka kimse kalmadı gibisinden. O adamlar bize tepki bile vermedi işte, görüyorsunuz arkadaşlar ya. Yazık günah ya. Bu videoya bol bol like ve bol bol yorum bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Seviliyorsunuz. Yine bir ihanete daha uğrama videosuyla veda ediyorum sizlere. Bay bay.